Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle hem kolay hem de hızlı ilerleyen harika bir model paylaşacağım arkadaşlarım. Modelimiz 3 ve 3'ün katlarıyla ilerliyor. Artı 2 kenar ilmeği alıyoruz. 4 sırada da tamamlanıyor. Modelimiz için şöyle 3,5 numara şiş kullanacağım. Şu şekilde bir ipim var. Ören bayanın iplerinden orta kalınlıkta bir ip arkadaşlarım. Dilerseniz hemen modelimize geçelim. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Evet, ben şimdi ilmeklerimi sizlerin öğreneceği kadar atacağım. Sizler ne örmek isterseniz ona göre ilmek sayınızı 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmekle başlayabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve şu şekilde ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 ilmek model için attım. 2 ilmek de kenar ilmeği için atıyorum. 1 ve 2. Evet arkadaşlar, bu ilmekler bana yeterli. Şişimin tekini çıkartıyorum ve modelimize başlıyoruz. Modelimize başlamadan önce 2 sıra haroşa öreceğiz. Yani düz öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve bu sırayı sonuna kadar bu şekilde düz örüyorum. Bu modele ait değil. Sizler isterseniz lastikte yapabilirsiniz. Model daha güzel görünsün diye örüyorum bunu. Ve modelimize tersten başlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ters örüyorum. Şu şekilde. Evet, bir sıramı tamamladım. Bir sıra daha öreceğim. Aynı şekilde kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar bu şekilde düz olarak devam ediyorum. Burayı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Ve kenar ilmeğimi ters ördüm. Evet, modelimizin dibini kurmuş olduk. Şimdi arkadaşlar modelimizin arka tarafı ve ilk sırasındayız. Birinci sırasında. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve ip benden yana sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz burada. Bu şekilde. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz ters.
İkinci sıra ön tarafındayız. Şimdi bu sırada da ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Dördüncü sırada modelimizi kuracağız. Bu ikinci sıra ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Bu şekilde. Evet. Üçüncü sırada yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Dediğim gibi dördüncü sırada modelimizi kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. İp bizden yana. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi bu şekilde ters olarak devam ediyoruz. Evet arkadaşlarım. Üçüncü sıramızı da tamamladık. Ve dördüncü sıra modelimizin düz yüzündeyiz, ön tarafındayız. Kenar ilmeğini yine örmeden alıyorum. Şimdi üçer üçer modelimizi kuracağız. İp bizden yana, ilk ilmeğimizi şöyle ters olarak ördük. İlmeği şişimizden çıkarmıyoruz ve yine içinden geçiyoruz. Arkadaki ilmekle beraber yine ters olarak örüyoruz. İkinci ilmeğimizi de ördük. Yine şişten çıkarmıyoruz. Üçüncü ilmeği şu şekilde arkadan alıp onu da ters olarak ördük. 3 ilmeğimizi de ördükten sonra ilmeğimizi çıkardık. Şu şekilde modelimizi kurmuş olduk. İp bizden yana, aynı şekilde devam edeceğiz. İlk ilmeğimizi ters olarak ördük. Hiç şişten çıkarmadan ilmeğimizin içinden geçiyoruz ve diğer ilmeğimizi de alarak ikinci ilmeğimizi de ikisini beraber örmüş oluyoruz ters olarak. Yine aynı şekilde iki ilmeğin içinden geçiyoruz ve üçüncüyü de alarak bir kere daha ters olarak örüyoruz. 3 ilmeğimizi de bu şekilde örmüş olduk arkadaşlar. Ve diğer modelimize hemen ilk ilmeğimizi ters olarak örüyoruz bu şekilde. Sonra hiç şişten çıkarmadan arkadaki ilmeği de alarak şu şekilde ters olarak örüyoruz. Ve yine aynı şekilde üçüncü ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. 3 ilmeğimizi de bu şekilde örüyoruz arkadaşlarım.
Görüntü şu şekilde oluyor. Yine aynı ilk ilmeğimizi ters olarak ördük. Şişten çıkarmadık ve arkadaki ilmeği de alarak iki ilmeğimizi birden ters olarak ördük. Şişten çıkarmıyoruz. İki ilmeğimizin içinden geçerek üçüncü ilmeğimizi de alıyoruz ve üçünü beraber aynı şekilde örüyoruz. Yine aynen ilk ilmeğimizi ters olarak ördük. İçinden geçtik. Arkadaki ilmeği de beraberinde alarak ikisini beraber ördük ve yine içinden geçiyoruz. Arkadaki ilmek, yani üçüncü ilmeğimizi de alarak üçünü beraber şu şekilde ters olarak ördük ve bıraktık. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük ve bir modeli beraber kurduk arkadaşlarım bu şekilde. Şimdi ikinci modelimizi hemen hızlı bir şekilde beraber yeniden kuralım. Arkadan başlıyoruz. İlmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldık. Birinci sıra arka yüzdeyiz. Ters olarak sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Evet, sırası üzerine bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. O kadar hızlı ilerliyor ki arkadaşlarım, bebek örgülerinize, bebek yeleklerinize, hırkalarınıza, ceketlerinize çok yakışacak. Eğer tüylü alizenin ipinden örerseniz çeyizlik yeleklere dahi çok yakışacak bir model arkadaşlarım. Birinci sıramızı tamamladık. Şimdi ikinci sıra ön yüzdeyiz. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model. Sıra sonuna geldik. Kenar ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Bu şekilde. Ve üçüncü sıramız. Dördüncü sıramızda modelimizi kuracağız yine. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Buraları hızlı geçiyorum arkadaşlarım. Hemen. Evet. Üçüncü sıramızı da tamamladık. Dördüncü ve son sıramızda modelimizi kuruyoruz. Bakın model şu şekilde, ortada kalan yer ne kadar güzel duruyor. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Şimdi ip benden yana ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şişten çıkarmıyorum. İçinden geçerek arkadaki ilmekle beraber yine ters olarak örüyorum. Şişten çıkarmıyorum. Üçüncü ilmeğimi de alarak üçünü beraber ters olarak örüyorum ve şişimi çıkartıyorum. Bu şekilde.
İkinci modelimiz de aynı şekilde ip benden yana, ilk ilmeğimi ters olarak ördüm. İçinden geçtim ve arkadaki ilmeğimi de alarak ikisini beraber ters olarak ördüm. İçinden geçtim ve arkadakini alarak üçüncü ilmeği üçünü bir beraber ters olarak ördüm. Evet arkadaşlarım, bu şekilde. Yine aynen devam ediyoruz. İlk tersim, içinden geçerek bir arkadaki ilmeği de alarak örüyorum. İki ters ve üçüncü ilmeği de alıyorum. Üçünü beraber yine ters olarak ördüm. Şişimi çıkardım. Bu şekilde. Ördükçe ördükçe model kendini çok güzel gösteriyor arkadaşlarım. Ve şöyle ilk tersimi örüyorum. Şişten çıkarmıyorum. Aynı ilmeğimin içinden geçerek arkadaki ilmeğimin de içinden geçerek ikisini beraber ters olarak örüyorum. Yine aynı işlemi yaparak üçüncü ilmeğimi de alıyorum ve ters olarak örüyorum. Şişimi çıkartıyorum. Son modelimiz. İlk tersimi ördüm. İkisini beraber ördüm ve bir daha içinden geçerek üçünü beraber ördüm. Ve son ilmeğimi ters olarak ördüm. Bu kadar basit arkadaşlar. İki modeli beraberce kurduk. Bakın ne kadar şık ve güzel duruyor. Her örgü türüne gidebilecek harika bir model. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim arkadaşlarım. Evet, şu yanımdaydı. Şu şekilde. Bunu biraz daha sıkı örmüşüm. Eğer bol örerseniz daha da güzel olur arkadaşlar. Model kendini daha da şık gösterir. Ve kenarları da multazam şekilde gidiyor. Bakın buna iki sıra haroşa yaptım. İsterseniz dediğim gibi dibine lastik de yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde haroşa da yapabilirsiniz. Çok güzel, çok multazam duran bir model. Kabartmalı görünüyor. Şimdi buradan çok belli olmadı ama bu şekilde. Bakın bol ördüğüm model daha da net görünüyor. Sıkı ördüğüm modeldense bol ördüğüm model daha hoş durdu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bildirimleri açarsanız bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın.